HÜDAPAR Batman Milletvekili Serkan Ramanlı, İl Başkanı Mustafa Yetiş ve beraberindeki heyetle birlikte Adıyaman'ın Kömür Beldesi Karakoç Köyü ve Bakraç Mezrası'nda incelemelerde bulundu.
Adam çoğu hepsi çatı kalmış.
HÜDAPAR Deprem Komisyonu'nun katkılarıyla gerçekleşen ziyarette köy ve mezra sakinlerinin yaşadığı sorunlar yerinde dinlenerek çözüm önerileri tartışıldı.
Bu hepiniz görüyorsunuz, anlatmaya hiç gerek yok. En burada yıkılan köy, çevre köyleri dahil en yıkılan köy bizim köyümüzdür. Bizim köyümüzün ne yeri bellidir, ne karotlarımız vuruldu. Yalnız tek ricamız şunu bekliyoruz. Biz de Türk vatandaşı olarak biz de yaşamak istiyoruz. Bizi de yazık günah. Bizim buradaki çocuklar olabilir, aile var. Yani tek başına yaşayan bir ailemiz yoktur. Her bir ay bir hanede en az üç dört çocuk kendileri yaşıyordur. Onun için yani biz devlet olarak biz de Türk vatandaşıyız. Bize de yazık. Ee, biz ne yapacağımızı bilmiyoruz yani. İnan ki şu anda ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ziyaret sırasında köy muhtarı ve vatandaşlar yaşadıkları mağduriyetleri dile getirirken Ramanlı sorunların çözümü için her türlü girişimde bulunacaklarını ifade etti. Ziyaret kapsamında açıklama yapan Ramanlı, depremzedelerin ihtiyaçlarını raporlayarak ilgili makamlara ileteceklerini belirtti.
Evet, Adıyaman'ımıza bu e, ilk gelişimiz değil. Daha önceleri de Adıyaman'ımıza gelmiştik. Zaman zaman bölge illerimize, elimizin ulaşabildiği yerlere, teşkilatlarımızın e, olduğu e, illere e, ve şehirlere ziyaretlerde bulunuyoruz. Tabii Adıyaman'ın ayrı bir hususiyeti var. Biliyorsunuz altı Şubat depremlerinde Adıyaman'da çok büyük bir yıkım yaşamıştı. E, yıl dönümünde, yıl dönümüne de yaklaşıyoruz depremlerin. Bu vesileyle yine deprem vesilesiyle mağdur olan vatandaşlarımızın durumu nedir? Mevcut çalışmalar hangi hızla ilerliyor? İhtiyaçlar nelerdir? Göz ardı edilenler var mıdır diye tespitlerde bulunmaya, bu tespitlerimiz ışığında e, ilgili mercilerde bunların takipçiliğini yapmaya niyet ettik. O amaçla geldik. E, İl Başkanımız e, Mustafa Bey ile birlikte bugün e, Kanikürk mezrasındayız. E, Türkçe ismiyle Bakraç Mezrası. E, burada da depremden ciddi şekilde hasar almış bir e, köy olduğunu, bir mezra olduğunu e, gördük. Zaten ağır hasarlı olanların yıkıldığını, enkazların hala yerli yerinde durduğunu, hemşerilerimize burada birkaç Çin tipi konteyner verildiğini ama iki yıldır da kendilerine ne bir köy yeri tahsis edildiğini, ne e, konutlar için, ahırlar için bir e, proje sunulduğunu ya da yer yapıldığını e, henüz göremedik. E, mezra sakinlerinin de bu yönde ciddi şikayetleri vardı.
Bunları yerinde görelim istedik. E, mezra sakinleriyle, işte köy muhtarımızın da eşliğinde e, sıkıntılarını, dertlerini dinledik. Hakikaten burada ciddi bir e, sorun ve sıkıntı var. Evet, depremin hasarı, depremin e, oluşturduğu enkaz daha kaldırılabilmiş değil çoğunlukla. Şu anda hala orta hasarlı binaların da alabildiğimiz bilgiler ışığında söylüyorum. yüzde yirmisi yıkılabilmiş durumda. Daha yapılacak çok iş var. Evet, şehir merkezinde, kırsalda çok ciddi manada ev yapımları sürüyor. Bu mezranın da bağlı olduğu köyde de e, hane yapımları devam ediyor. Ama özellikle bu mezrada hiçbir çalışmanın yapılmamış olması dikkat çekici. E, bu konu yerinde gördük. Bunu inşallah yetkililerle de e, paylaşacağız. Amacımız, niyetimiz bütün mağdur vatandaşların olduğu gibi bu mezramızın da e, sakinlerinin mağduriyetinin bir an önce giderilmesi ve hakikaten insan e, onuruna yaraşır konutlarda artık ikametlerinin sağlanması.
Milletvekili Ramanlı ziyaretler kapsamında son olarak Adıyaman Ticaret ve Sanayi Oda Başkanı Mehmet Torunoğlu'nu ziyaret etti.
İtibariyle de genciz, bazen böyle.